Merhaba, ben Veysel Altunbay, Kitap Ağacı Yayınları Genel Yayın Yönetmeniyim. Yeni kitaplarımız geldi, yazarlarımızın yeni eserleri. Ee, onlara bir bakalım, onları bir tanıyalım. Yazarlarımızdan Halil Alp Yaldız, Sancak isimli kitabıyla standımızda. Futbolcu Olmanın on Altın Kuralı kitabı yeni geldi. Çocuklar için e, eğitici ve öğretici bir kitaptır. Derleyen Tutku Savur, e, birçok kişinin e, eserlerinden oluşan, e, çocuklara da değerler eğitimine katkı sağlayacak bir eserdir. Yine Hayriye Göztaş'ın Gölgeli Hatıralar iki kitabı. Rabia Durmuş, Son Mısralar, genç yazarımız, şairimiz e, büyük bir heyecanla kendisi kitabına kavuştu. Yazarlarımızdan Feyza Kaşık, Yağmur Sonrası güzel bir kitap. E, okumanızı tavsiye edebileceğimiz listedeki kitaplardan. Enis Turgut, e, kendisi cumartesi günü buradaydı, imza günü de vardı. Yeni çıkan eseri Son Tufan Kıyamet'le e, yayın evimizde. Değerli Alparslan hocamızın Başarının Yolu ve Başarı Yolcularına Anne ve Baba Olabilmek e, önemli eserlerden ve okunması gereken kitaplardandır. Şairimiz Mehmet Mortaş, Rosalde kitabıyla yayın evimizdedir. Bizim Evin Halleri Macide Dinçer'in kaleme almış olduğu ve günlük yaşam içerisinde e, yaşanılan ev hali e, eseri diyebileceğimiz güzel öykülerden oluşan bir kitaptır. Önceki şiir kitabı Taze Ölüler'le ilk çıkışını yapan Mertcan Karateke'nin ikinci kitabı Sarmaşık yine yayın evimizdedir. Levent Sarısu'nun hazırlamış olduğu Köprü tam bir beyin fırtınası yaratacak bir türde eserdir. Mertcan Karateke Taze Ölüler şiir kitabıyla yayın evimizdeydi. İkinci kitabı da Sarmaşık'la devam ediyor. Hisar Göç, uzun süredir üzerinde çalıştığımız e, ciddi revizeler ve düzenlemelerle tekrar baskısı olan ikinci baskısıyla Hayriye Göztaş'ın kaleme aldığı kitap Aysar Göç de yayın evimize çok şükür kavuştu. Gurbetçilerin, Almancıların Sesi, gazeteci yazar e, Umut Yılmaz Keçeci'nin kaleme almış olduğu Bir Bavul Bir Umut kitabı da yine yayın evimizde ve Türkiye'nin birçok ilindeki fuarlarda da gönderilmiş durumdadır. Kitaplardan Gizemli Sırlar kitabı yine Polat Onat'ın ve Dört Kanatlı Melek İş Başında kitaplarıyla Polat Onat yayın evimizdedir. Eğitimde Başarının Anahtarı e, güzel e, örneklerle ve konuşma diliyle anlatılan ebeveynlere ve öğrencilere yönelik e, eğitimdeki başarının e, anahtarını sunan, onlarla e, bir yazar okurdan ziyade bir dost ilişkisi içerisinde e, Yazılmış güzel bir eser. Kafesten Çık, İpek Özben'in kaleme almış olduğu e, yine Kültür Bakanlığı'nca da seçilmiş olan kitaplarımızdan bir tanesidir. Birçok kitabımız var da şu an e, elimizdeki imkanlar dahilinde gösterebildiğimiz Bünyamin Uzun Güneş'in yine ikinci baskısını yapan Gönül Mevla'yı Arar kitabıyla da o da yayın evimizde yer almıştır. Haluk Besler'in kaleme almış olduğu ve üzerinde de ciddi bir şekilde çalışma yapmış olduğumuz Kapımdaki Düşman da yeni baskısı, yeni e, kargodan gelerekten bu da yayın evimize dahil olmuştur. Kendisine de hayırlı olsun diliyoruz ve okuyucularını da bekliyoruz.